Yeniçağ TV ekranına hoş geldiniz. AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan üçüncü kez aday olabilir mi? Adalet Bakanı Bekir Bozdağ ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'un aday olabilir sözleri hukuk ve anayasaya uygun mu? Erdoğan'ın milletimiz istiyorsa üçüncü kez aday olunur sözlerinin anlamı ne? Tüm bunları, bu çok önemli konuları Anayasa Profesörü ve 24. dönem Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir Milletvekili Sayın Süheyl Batum'a sormak istiyoruz. Kendisi canlı yayında konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Batum. Sayın Batum, sesimi alabiliyor musunuz?
Çok rahat alıyorum. Çok rahat.
Tamam. Peki. Sayın Batum, hemen soralım, kitabın ortasından soralım, konuşalım. Erdoğan'ın üçüncü kez adaylığı anayasaya uygun mudur?
Efendim kesinlikle değil. Dolayısıyla Sayın birazdan söyleyeceğim ama Sayın Mustafa Şentop'un, Bekir Bozdağ'ın, işte Mehmet Uçum'un ve bizzat Sayın Cumhurbaşkanı'nın söyledikleri hukuken kesinlikle gerçek. Neden? Anayasa çok açık, çok net. 101. madde, bir kimse en fazla iki defa Cumhurbaşkanı olur. Burada yetkileri bu olan Cumhurbaşkanı, bu sisteme göre Cumhurbaşkanı, önceki sisteme göre Cumhurbaşkanı falan demiyor.
Ki Erdoğan kronometre sıfırlandı demişti değil mi?
Reis falan da demiyor.
Geçtiğimiz
Sıfırlan dedi de onu söyleyeceğim.
toplantı.
Bakın kesinlikle anayasa çok açık.
Buyurun.
Bir kimse en fazla iki defa Cumhurbaşkanı olur. Bir kimse hiç Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan için başkadır falan demiyor. Bir kimse diyor. Kadın, erkek, şu, bu partiden, o partiden bir kimse en fazla iki defa diyor. Bunu burada 3 diyor, burada 4 diyor, burada 2 diyor diye bir şey de söylenmezsiniz. Cumhurbaşkanı seçilir. Cumhurbaşkanında şu yetkileri olan, bu yetkileri olan demiyor. Cumhurbaşkanı. Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı mı? 2014'te seçildiğinde de Cumhurbaşkanı mıydı? 2018'de seçildiğinde Cumhurbaşkanı mıydı? Şimdi de Cumhurbaşkanı mı? Bitti. Şimdi şöyle söylüyor Sayın Cumhurbaşkanı da. Kronometre sıfırlandı. Şimdi o böyle tabii hukukçu olmadığı için bir yanlış şeyle söylüyor da hukukta devlette kronometre başkan istedi diye sıfırlanmaz.
Hı hı. Ama orada şöyle söylüyor Sayın Erdoğan, Türkiye 2018 seçimleriyle yeni yönetim sistemine geçti. Yani bu bakımdan kronometreyi sıfırladı. 2018'de seçilen Cumhurbaşkanı yeni sistemin ilk cumhurbaşkanıdır. Yani başkanlık sisteminin ilk cumhurbaşkanı olarak adlandırıyor.
Aynen böyle diyor. Aynen böyle diyor da şimdi bunu da Sayın Cumhurbaşkanı bilmediği için nereden bilecek? Yani hukukçu değil. Onun yanındakiler efendim böyle söyleyin güzel olur diyorlar. Tamamıyla o da bilmeden şey yapıyor. Şimdi bakın çok net bir şey söylüyor. Sistem değişince yani işte başkanlık sisteminden parlamentosunu yapalım. Bakın Cumhuriyet kaçta ilan edildi? 1923. Hangi cumhurbaşkanları oldu? Bir, Sayın Atatürk. İki, İnönü. Üç, Bayar. Sonra ne oldu? Yeni anayasa yapıldı. Anayasa değişikliği değil. Darbe oldu. Yeni anayasa değişikliği yapıldı. Cumhurbaşkanının görev yetkileri de değişti. Sistem de değişti. Tamamıyla parlamenter rejime geçti. Meclisin sayısı ikiye çıkartıldı, bir değil. Anayasa Mahkemesi getirildi. Herkesin yetkileri sıfırlandı. Ama nereden devam ettik? Dördüncü Cumhurbaşkanı'ndan. Birinci Cumhurbaşkanı'ndan başlamadık. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı'na hiç kimse de o sırada aklına, tabii Sayın Cumhurbaşkanı'nın etrafındaki gibi insanlar o dönemlerde olmadığı için hiç kimsenin aklına Sayın Cemal Gürsel birinciden başladınız haberiniz olsun demedi. Hiç demek de aklına gelmedi. Dolayısıyla bir cumhurbaşkanı ancak bir kere seçilir ama siz istediğiniz kadar seçilirsiniz efendim demek de gelmedi. Şimdi dolayısıyla bunların söyledikleri tamamıyla gerçek. Kronometre, biz Cumhurbaşkanı yetkilerini arttırdık, Cumhurbaşkanlığı sistemine geçtik diye sıfırlanmaz. Ancak bize açık açık söyleyecekler. Biz Cumhuriyet'ten padişahlığa geçtik. Ya da o cumhuriyeti yıktık, sizi bilmeden yeni bir cumhuriyet kurduk derlerse o zaman tartışabiliriz. Bunu da hiç kimse Türkiye Cumhuriyeti'nde söyleyemez. Cumhuriyeti yıktım diyemez. Dolayısıyla söyledikleri tamamıyla palavra. Palavra diyorum, özür dilerim. Gerçek. Şimdi gelelim bir şeye de. Bir de Mustafa Şentop bir tez daha söyledi. O da gerçek. Dedi ki biz anayasayı yaparken bunu söyledik dedi. Yani bu yeni baştan gelecek ilk cumhurbaşkanı olacak. Ben de bütün Anayasa Komisyonu'na baktım.
Bütün görüşmelere bak. Emin olun bir tek kişi bile, kendisi Şentop bile konuşmuş. Evet, biz yeni bir sisteme getiriyoruz diyor. Yeni sistem ama Cumhurbaşkanı hükmü değişmedi ama bu sıfırdan başlayacaktır diye de bir ibare yok. İbare. İbare yok hiçbir yerde. Bırakın madde yazmayı unuttuk. İbare yok. Bir yerde efendim sıfırdan başlayacak demiyorlar. Diyemezler. Derlerse o sırada zaten ya siz nasıl anayasa yapıyorsunuz? Siz nasıl sistem değiştiriyorsunuz? Siz cumhuriyeti mi yıktınız, değiştirdiniz denirdi. O yüzden hiç kapalı geçmiş. Şimdi en son önemli olan şunu söyleyeyim. Sizden ricam, bunu çok konuştuk, çok konuştuk. Ama yani ikinci defa, üçüncü defa olabilir mi? Ve bütün anayasacılar ciddi, Türkiye'de ciddi parti tutsa da böyle partisi için koluma aksam işte bu akar, reis akar veya tersi akar demeyen bütün anayasacılar ya anayasa açıklıyorlar. Eğer sen istiyorduysan diyorlar, oraya bir geçiş madde koyacak.
Hı hı.
Sıfırladık kardeşim diyecek. Biz de anlayacaktık. Aksi takdirde bakın söylüyorum net 61 anayasasının bir gün bu sorun bu Mustafa Şentop'lara filan, peki 61'de neden değişmedi deyin, şöyle diyecekler. Ama reis başka. Reis başka bir cumhurbaşkanı o reis. Şimdi bu bir hukuken saçmalık.
Hı hı.
Ama şuraya gel. Bakın hukukun bir ilkesi daha var. Bütün anayasacılar size iki defa seçilir. Daha seçilemez, seçildi, üçüncü defa seçilemez diyorlar dedim. Ciddi bütün insanlar, hukukçular, siyasetçiler, ciddi gazeteciler hepsi iki defa seçilir. Özellikle hukuk. Kim tersini söylüyor? Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Mustafa Şentop, Sayın Bekir Bozdağ, Sayın Mehmet Uçum. Şimdi Mustafa Şentop kimdir? Meclis. Peki onu oraya kim atadı, seçti? Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Sayın Recep Tayyip Erdoğan yerine başka biri olsaydı Mustafa Şentop meclis başkanı olabilir miydi? Hayır. Bugün Mustafa Şentop tutup bizim gibi, aa evet ben de baktım, iki defa olmuş, üçüncü defa olamaz dese kaç gün daha meclis başkanı kalır sizce? Bir gün içinde affını ister. Taş çatlasa bir gün. 3 gün olmaz. Bekir Bozdağ kimdir? Adalet Bakanı. Kim atamış doğrudan? Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Yani kime bağlı doğrudan? Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmasa Bekir Bozdağ şey seçerler mi? Adalet Bakanı başka bir parti. Hayır. Peki Sayın Bekir Bozdağ hayır bu böyle değil dese, iki defa seçilmiş, üçüncü defa seçilemez dese. Orada kaç gün kalır der. Kaç gün kalır? Dolayısıyla bunun için söylüyorum. Hukukta bir ilke vardır. Menfaat birlikteliği ya da menfaat çatışması denen. Yani örneğin hakimle taraflardan biri aynı menfaate sahipse, aynı tarafta o dava bile görülmez. O hakim göremez. Taraflardan biriyle, örneğin davalı ile tanık aynı şeyden, davalıyla tanık ya da bilirkişi aynı faraza bir şirketle ilgili bir dava ve hem tanık hem de davalı o şirketin doğrudan doğruya hissedarları veya yöneticileri. O dava kabul. Buna da hukukta menfaat birlikteliği, menfaat ittifakı ya da menfaat çatışması. Şimdi burada dediğim gibi ya iki defa olur diyen kim? Sayın Recep Tayyip Erdoğan kendisi taraf. İki. Öbürü kim? Bekir Bozdağ. Bekir Bozdağ'ın başka bir şey söylemesi beklenebilir mi? Ya beklenebilir mi siyaset? Hele hele bugünkü durumda gördüğümüz. Mustafa Şentop. Peki bunlardan başka bir tane adam bulsunlar ya. Dünya yüzünden bulsunlar ya. Getirsinler. Ha bak biliyoruz biz bunu. Ciddi anayasacıdır. İstedikleri yerden. Bir gelsin. Türkiye'den demiyorum. Çünkü bunlar 20 yılda bir takım adamlar yetiştirdi. Bazıları, onları biliyoruz da ciddi ciddi anayasa. Şimdi olamaz. Olamaz. Ama size bir şey söyleyeyim. Çok net. Yani hukuken anayasa açık. Efendim sistem değişti. Böyle bir şey mümkün değil. Söylüyorum. Türkiye'de 61'de de değişti. Yeni anayasa yapıldı. Yeni. Değişiklik değil. Birkaç madde ekledik değil. Anayasa değişti. 82'de değişti. Hiçbirinde sıfırdan başlamadık. Neden? Cumhuriyetin devam etti. Öyle.
Evet efendim.
Burada ters. Son söyleyeceğim bu konuda şu.
Buyurun.
Bakın bu çok net de. Bir şeye çok dikkat edin. Bu çok net. Şimdi bu bazı partiler şöyle diyor. Ya biz anayasa ne derler, Yüksek Seçim Kurulu'na başvuracağız ama onların ne karar vereceği zaten bugünden belli diyor. Şimdi bu çok yanlış, çok hatalı bir şey. Doğru. Doğru. İktidar Yüksek Seçim Kurulu'nun kendisi gibi düşünmesini istediği için son değişiklikleri de yaptı. Aileden birini oraya getirdi. Doğru. Ama şunu unutmayın. Yüksek Seçim Kurulu 2018 yılında, yani bizim ikinci defa dediğimiz Cumhurbaşkanı'nın daha ilk defa seçilmiştim dediği seçimden sonra mazbatayı verirken, mazbatada da bütün hepsinin imzası vardır. 13. Cumhurbaşkanı yeni sistemin birinci Cumhurbaşkanı demedi. Dikkat edin. Peki bunlar Yargıtay'dan, Danıştay'dan gelen hukukçu üyeler değil mi? Bunlar bilmiyor muydu?
12.
Bunların
Cumhurbaşkanı demeksiniz galiba.
hayır. Evet, 13. Cumhurbaşkanı. Bunlar bilmiyor muydu bu üyeler? Yargıtay'dan gelmiş, Danıştay'dan gelmiş insanlar.
Hı hı.
Bunlar söyleyemez miydi? Efendim, yeni sistemin birinci Cumhurbaşkanı seçilmiştir.
Evet.
İki, bu meclisin o günkü başkanı, yani bu değişiklikleri yapan Mustafa Şentop'tan önceki başkan İsmail Kahraman bunlara yazı yazdı. Efendim dedi, 12. mi 13. Çünkü aynı kişi seçildi. Tereddüt hasıl oldu. Hiçbir gün o meclisin başkanı Mustafa Şentop gibi yapamadı. Şöyle diyemedi. Efendim birinci Cumhurbaşkanı bu. Siz nasıl 13. yazarsınız? Utanmıyor musunuz? Şimdi bunun için söyle. Bunlar diyememişken bugün evet bunu desin diye yapıldı. Ama bunu bugünkü üyeler söyler ise 11 üye kesinlikle anayasayı ihlal suçu.
Hı hı.
Anayasayı şöyle de diyemez. Efendim biz içtihat değiştirdik. Hayır, içtihat değiştirdik olmaz. O zaman diyecekler ki bunda içtihat değiştirilmez. Bunu diyecekler. Bizden önceki kurul, 2018'de veren kurul ki içlerinde halen o üyelerden de var. Başkan da geçen güne kadar onun parçasıydı o eski kurulun 13. Cumhurbaşkanı diyen. Şöyle diyecekler. Bunlar hukuku bilmiyor. Bunlar oraya kendi kendilerine oturmuşlar. O yüzden yanlış yapmış. Bakın, ya da FETÖ'cüymüş onlar. Şimdi öğrendik. O zaman içlerindeki kişiler de öbürleri de gidecek. Yani 2018'de vermiş bir Yüksek Seçim Kurulu bunu eğer partiler ciddi durursa bunu söyleyemez. Çünkü söylerse biliyor ki Türkiye'de siyasetçilere hesap sormaya çok alışmadı. Ama yargı organı mutlaka hesap.
Neyle? Anayasayı ihlal bilerek, isteyerek, bilinçli olarak anayasayı ihlal etmekten dolayı yargılanırlar. Çok ağır bir suçtur. Hiçbiri ömrünün geri kalanını Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a yaranacağım diye, bakın net söylüyorum, içtihat değişikliği yaptım demeye cesaret edemez. Dün bir siyasetçi gördüm. TİP'in başkanı Sayın Erkan Baş. Daha önce de Serra Kadıgil'i izledim. Çok net. Tam benim düşündüğüm, yani bizlerin, hukukçuların düşündüğü.
Evet.
Diyor ki yapamaz.
Efendim Sayın Batum, bir sorun var. Bu adaylık ve Erdoğan'ın yorumuyla özellikle üçüncü kez adaylığı ile ilgili. Şöyle demişti bir mitingde: milletimiz isterse tekrar adaylığımızın önünde bir sıkıntı olmaz. Üçüncü kez aday olabiliriz. Acaba burada bir anayasa değişikliği mi bekleyeceğiz ya da anayasada bir madde mi değişecek ya da YSK'nın mesela sessizliğini neye yormak lazım? Hem tarih konusunda sessiz hem de Erdoğan'ın adaylığı konusunda sessiz.
Şunu söyleyeyim, Yüksek Seçim Kurulu şu anda emin olun şey içinde bekliyor. Heyecan içinde bekliyor. Şöyle, bir tarafta Sayın Cumhurbaşkanı eşliği, benim gibi karar vereceksiniz yoksa yarın sizi FETÖ'cülükten içeri attırır diyen bir anlayış. Öbür tarafta da demokratik, öbür tarafta da şöyle düşün.
Demokles'in kılıcı sallanıyor tepelerinde diyorsunuz.
Acaba muhalefet Erkan Baş'ın da söylediği gibi ciddi davranır mı? Yoksa aman boş ver, oldu bitti, biz önümüze bakacağız der mi? Şu anda endişe için. Ama muhalefet dediğim gibi bana bak, işte biz karışmayacağız, biz sormayacağız, birileri sorabilir, itiraz edeceğiz ama sonucunu şimdiden biliyoruz türünde bir takım, net söylüyorum bak. Çünkü bu başka bir şeye benzemez. Bu anayasayı ihlal ediyorsun. Bugün siz, ben bu şekilde ben bunu tanımıyorum deme imkanımız var mı? Yok. Alırlar atarlar içeri. Aynı şey hukuk devletinin özelliğine senin bağlı olduğun kurallarla cumhurbaşkanları da bağlı olacak, meclis başkanları da bağlı olacak, bilmem ne de bağlı olacak. Ben milletvekilliği yaptım. Ben ikinci defa yapmak istiyorum. Hadi tamam. Veya işte ne bileyim ben 6 sene yapmak istiyorum. 6 sene yapacağım kardeşim. Ben öyle seçildim. Deme imkanım var mı? Yok. O zaman devletin de yok.
Kamu görevlilerinin de yok öyle bir.
Evet efendim.
Dolayısıyla bunu dik dururlarsa kesinlikle cesaret edemeyeceklerdir. Çünkü bu sistemin özündeki meşruiyeti, hukuka uygunluğu, anayasaya uygunluğu tamamıyla yok saymak. Söylediğim gibi size şöyle de diyemez. Biz böyle gördük. Ya 2018'deki Yüksek Seçim Kurulu söyleyememiş bunu. Hem de o güvenin mahkemesi. Güvenin mahkemesi. Hani mühürsüz oyları sayan güvenin mahkemesi söyleyememiş. Siz bunu söyleyebilmenizin bir koşulu var. Onlar hukuku ihlal etti. Onlar yanlış yapmışlar. 2018'deki YSK için. Onlar bilmiyordu diyecek.
Evet.
Bir kısım üyeleri de veya FETÖ'cüler de o yüzden yaptılar. Başkası yok. Son Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği şeyi de söyleyeyim. Sayın Cumhurbaşkanı şuna alıştı. Yani bu anayasayı bir kere delmekle bir şey olmazın biraz daha farklı. Ya millet istedikten sonra ne hukuku ne anayasası kardeşim. Millet ona göre bak sana bıraktım bunun şeyini. Sen yıktım dersen ne hukuku ne bilmem nesi. Hani eskiden denirmiş ya, siz isteseniz şeriatı bile getirirsiniz. Siz isteseniz işte ben odunu koysam seçilirim gibi bir takım söylemlerin bugün biraz daha modernize edilmiş hali o. Siz isterseniz ben bir daha olurum. Oraya yazmış iki defadan fazla olunmaz diye millet şimdi bunu istiyor diye görmezden gelmek bir cumhurbaşkanının söyleyebileceği bir şey. O zaman milletimiz isterse Sayın Cumhurbaşkanı dördüncü de olur, beşinci de olur, altıncı da olur. Milletimiz isterse o zaman oğlunu bırakır yerine. Böyle bir şey bir cumhurbaşkanı düşünebileceğini tahmin ediyor musun? Hayır, bu anayasa değişikliği demiyor. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı da çok iyi biliyor. Anayasayı şu anda değiştirecek ve kendini aday gösterecek üçüncü defa bir değişiklik yapma imkanı yok. O zaman önüne 20 yıldır yaptıkları şey geliyor. Modern versiyonu beni üçüncü defa Cumhurbaşkanı seçti. Hayır Sayın Cumhurbaşkanı. Ne olursa olsun hukuku nereye getirirler? Yine Türkiye'de hukukun önemli olduğuna, anayasanın önemli olduğuna inanmak isteyen bir %55-60 oy var.
Evet.
Sizler gibi doğru dürüst pırıl pırıl gazeteciler var bu ülkede. Televizyonlar var bu ülkede. Sayısı az da olsa. İnsanlar var bu ülkede. Aydınlar var bu ülkede. Ve tekrar söylüyorum, bu ülkede yine de ya beni bu seçti, Yaranmak için ben onun istediği gibi konuşayım demeyen
Hı.
akademisyenler de var. O bakımdan net hukuken ikinci defadan fazla mümkün değildir. Sıfırladık diye bir şey hukukta yoktur. Eğer olsaydı 61'de birden başlar. 82'de birden başlar. Cumhurbaşkanı öyle istiyor, canı çok çekti diye sıfırlayamaz. Başka bir şey sıfırlayabilirsiniz. Ama başka ne bileyim ben oturduğunuz yeri değiştirirsiniz, sıfırlarsınız. Başka ama devletin kurumlarını ben şimdi sıfırladım, yeni baştan saydım diyemezsiniz. Eğer bunu demek isterseniz yazacaktınız onu. Ve bakıyorum ben hiçbir yerinde o Mustafa Şentop'un dediği gibi de yazmamışlar. Ama sizde aracınızla istirhamım, lütfen hiçbir siyasi parti, ondan biraz çekiniyorum. Yani açık söyleyeyim, çekiniyorum. Yani ben çoğunu bir İYİ Parti'nin, pardon Deva Partisi'nden İdris Şahin'den gördüm. Bir de şeyden gördüm. Bu tipten Sayın Erkan Baş'tan ve onun milletvekillerinden gördüm. İYİ Parti'den de böyle söyleyenler var, Turan Çömez'den. Ben hiç evet yapamaz, hukuk dışıdır. Eğer yaparsa hepsi anayasa ihlalden sorumlu olurlar. 2018'de aralarında o kararı verenler de var aralarında. Bunu veremezler. Anayasa ihlal dese emin olun hepsi sağlığımızdan dolayı biz çıkıyoruz gidiyoruz derler. Çünkü o Demokles'in kılıcında anayasanın, hukukun, hukuk devletinin olması gereken kararı daha ağır basar. Öbür tarafta bakarlar Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın siyasi hedefi veya amacı ya da isteği, öbür tarafta koskoca bir Türkiye Cumhuriyeti'nin hukuk sistemi ve efendim biz karar vermeyelim derler ya da göze alırlar, yargılanıp anayasayı ihlal suçundan mahkum olur.
Efendim bu önemli değerlendirmelerinizi, yorumlarınızı bizlerle Yeniçağ TV izleyicileriyle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz Sayın Süheyl Batum.
Ben teşekkür ederim efendim bu fırsatı verdiğiniz için. Sağ olun, var olun.
Tekrar görüşmek dileğiyle.
İnşallah işte her şey istediğimiz gibi hukuka uygun olur.
Teşekkür ederiz efendim. Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı ve bizi sosyal medyada takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.